Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Çok değerli izleyicilerimiz, Rabbim gecemizi mübarek eylesin, hayırlara vesile eylesin. Rabbim razı olacağı amelleri işleyen mümin kullarından eylesin inşallah. Evet, kıymetli izleyicilerimiz, bu geceki dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah nasip olursa berdel evliliğini anlatacağız ve ondan sonra da kalan vakitte mehir konusunu işleyeceğiz inşallah nasip olursa. Evet, berdel evliliği bir tür evliliktir. Yani evlenmenin bir çeşididir. Nasıl olduğuna gelince bu evlilik türü evlenme çağında olan hem erkek hem de kızları olan ailelerin kızlarını oğulları için değiştirme usulüdür. Yani bir evde hem erkek hem kız evlilik çağına gelmiştir. Araları 2 yaştır, 3 yaştır, neyse artık. Bu ikisini buna bir talibi olur ya kıza bir talip olur. Bu sefer talip olan tarafın da damat adayının da bir kız kardeşi var ise eğer, siz kızınızı bizim oğlumuza, biz de kızımızı sizin oğlunuza veririz dedikleri berdel yani değiştirme usulü ile evlenme. Berdel evliliği başlık parasının bir alternatifi olarak doğmuştur. Başlık parasının. Yani başlık parası haramdır. Elhamdülillah bu son dönemlerde pek duymuyoruz. Dinen caiz değildir dedik. Başlık parasına alternatif olarak. Yani vereceği yok. Oğlu var, kızı var, evlendirmesi gerekiyor. Karşı tarafta da kız oğlan var. İkisini birbiriyle değiştirme. Berdel evliliği ile aileler karşılıklı olarak başlık parasının ve düğünün ekonomik güçlüklerinden kurtulmak için yapmaktadırlar. Yani ikisini bir arada yapıp hem düğünün masraflarından kurtulmak hem de başlık parasından kurtulmak için böyle bir yolu denemek oluyor.
Tabi berdelin sakıncaları var. Biz o sakıncalarına değineceğiz. Yani bu şekilde olması güzeldir. Çünkü karşı taraf çok ağır yükler yüklenmemiş olur. Sen de aynı şartlarda çok ağır yükler yüklenmemiş olursun. Sakıncalı yönlerini söyleyelim inşallah. Berdel usulü evliliklerde 1. Evlendirilen kızlardan biri öldüğünde veya boşandığında diğer evli tarafın mutlu olup olmadığına bakılmaksızın o evliliğin de bozulması söz konusudur. Yani bir taraftaki şimdi kız oğlan evlendiler. İki tarafta birbirinin bacısını almış oldu. Şimdi bir tarafın kız gelin adayı ne oldu diyelim, Allah gecinden versin, vefat etti. Veyahut da anlaşamadılar. Huzursuzluklar baş gösterdi. Boşanmak zorunda kaldılar. Bu sefer bu boşandığı zaman karşı taraf ne diyor? Karşı tarafa ne diyor? Karşı taraf diyor ki bizim kızımızı boşadın, gelin siz de kızınızı götürün. İşte bu yanlıştır. Bu sakıncalıdır. Bu taraftaki aile huzurludur. Bu taraftaki aile efendim kız mesuttur. Kocasıyla iyi geçiniyor. Belki çocukları vardır. Efendim niye sen onlar uyuşamıyor diye bu aile yuvasını da dağıtmak istiyorsun? İşte bu yönden sakıncalıdır. Yani bir taraftaki kız vefat edebilir veyahut da eşiyle geçinemeyebilir. Allah vermesin boşanabilir. O boşandı diye illaki senin işte kardeşin benim bacımı boşadı, ben de seni boşarım deyip efendim onu annesinin evine, babasının evine göndermek yanlıştır. Berdelin yanlışlıklarından biri budur. Mutlu çiftin evliliklerinin bozulmaması istendiğinde, yani karışmayın bu aileye. Bunların huzur yerinde, mutluluğu yerinde, saadet içerisindeler, kocasıyla iyi geçiniyor. Bunların arası güzel, çocuklarıyla itaat içerisinde bir hayat yaşıyorlar. Bunlara dokunmayın dendiğinde bu sefer karşı taraf diyor ki öyleyse kızımıza karşılık başlık parasını verin bize. İşte bu yönlerden sakıncalı. Veyahut da başlık parası vermiyorsanız bize bu kızın yerine başka bir kız vermeniz gerekiyor diyorlar. Bu nedir? Bu karar yanlış bir karardır. Bu davranış yanlış bir davranıştır. 2. Özellikle boşanan kadının yerine o kadının ailesi tarafından başlık parası ödenir. Yani siz kızımızı boşadınız, bizim kızımız sizde. Sizin kızınız da saadetli, mesut, huzurlu. Kızımızın kalması karşılığında bize başlık parası ödemeniz lazım diyorlar.
Veyahut da başlık parası vermiyorsanız kızımızı bize iade edin. Yanlışlıklar budur. 3. Ancak berdel evliliğinde bir tarafta kızın ölmesi halinde karşı tarafa ya yeni bir kız verilir veya başlık parası ödenir. Bu da nedir? Sıkıntıya koyan bir meseledir. Allah'ın emri, peygamberin sünnetiyle evlilikler oluştu. İki taraf güzel devam etti. Bir tarafta kadın vefat etti. Allah'ın emri, yapacak bir şey yok. Ne olur? Yok illaki bize kızınız öldü, bunun yerine bir kız vereceksiniz veyahut da başlık parası vereceksiniz demek yanlıştır. 4. Berdelde en büyük sorunun evlenecek genç kızın rızası olmadan değişimin olmasıdır. Her zaman için söylüyoruz. Derslerimizin başında da söyledik. İlla ki kızın rızası şarttır. Yani ben oğluma kız alacağım diye kızımı zordan başka istemediği biriyle evlendirmem yanlıştır. Böyle bir evlilik olmaz. Berdel evliliğinin sakıncaları bunlardır. Başlık parasına mehir konusunda değineceğiz. Berdel evliliği bugüne kadar yapmış olanlara iki çift söz söylüyoruz. Yani karşı taraf kızınız olabilir, oğlunuz da olabilir. Uyuşamadığı zaman, geçinemediği zaman, huzursuzluk baş gösterdiği zaman ona rıza göstermek, aralarını yapıp onların devam etmesini sağlamak en büyük görevimiz anne babalar olarak. Yok, baktık ki sorunlar büyüyor. Hakikaten bunlar uyuşamayacak. Bu defa da Allah'ın en hoşuna gitmeyen helal boşanmadır. Boşanıp yoluna devam etmesi lazım. Ama bu tarafta kızımızı verdik, oğlumuza bir kız aldık, gelin aldık. Gelinimizle oğlumuzun arası iyi, onların huzurunu bozmaya, saadetini kaçırmaya, aile yuvalarını dağıtmaya hakkımız yok. Öyle bilelim inşallah. Evet, mehir konusuna geldik. Mehir konusu, mehir nedir? Halen bir kısım insanlar mehirin ne olduğunu ve mehirle ilgili hükümleri maalesef bilmiyorlar. Mehir, erkeğin evlenirken kıza vermesi gereken mal, altın veya bir menfaattır. Yani bunun Bir geçerliliği olması lazım. Mal veya mal cinsinden. Ha illa altın olması şart mı? Değil. Yani ne olabilir? Ev olabilir, araba olabilir, apartman olabilir, daire olabilir, bağ olabilir, bahçe olabilir. Ama bir mal olması lazım. Mesela şöyle bir şey olsa, işte sen bana Kur'an-ı Kerim öğreteceksin, benim mehrim bu olsun. Bu mehir olmaz. Niye? Kur'an-ı Kerim öğretmek bir ibadettir, öğrenmek bir ibadettir. İbadet mehir olmaz. Cenab-ı Rabbül Alemin Nisa suresi 4. ayette mealen şöyle buyuruyor. Kadınlarına mehirlerini hak olarak verin. Eğer kendi istekleriyle o mehrin bir kısmını size bağışlarlarsa onu da afiyetle yiyin. Yani mehir kadının hakkıdır. Siz kadının mehrini verin. Ama bir kısmını size bağışlarlarsa, istemezlerse onu da afiyetle yiyin diyor Rabbimiz. Mehrin en çok miktarına bir sınır getirilmemiştir. En alt sınırı içinde mezhepler arasında farklı görüşler vardır. Biz böyle konu çok dağılmasın diye oralara girmiyoruz fetva bölümüne. Üst sınırı için ne kadar Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın şöyle bir meselesi vardır. Halifedir Hazreti Ömer. Bir gün minberde insanlara hitap ederken şöyledir. Der ki, ey insanlar, siz 400 dirhemden fazla mehir vererek kadınları şımartıyorsunuz. Çok mehir vermeyin. 400 dirhemden fazla mehir vermeyin. O sırada mescidin oradan geçen bir kadın sesleniyor. Kendine gel diyor Hattab'ın oğlu Ömer. Allah develer yüküyle mal verseniz yine azdır deyip sınır koymadığı mehre sen kim oluyorsun? Mehir koyuyorsun. Mehre sınır koyuyorsun. Hazreti Ömer radıyallahu anh hemen orada ne diyor? Diyor kadın isabet etti, Ömer hata etti. Ne kadar mal verilirse verilsin mehir yerine kadınlara haktır. Yani 400 dirhemden fazla verilebilir diyor. Mehir iki kısımdır. Mehir iki kısımdır. Biri mehri muaccel. Hani bazen nikahlarda mehir, işte mehri muaccel, mehri müeccel denir ya. Bir yeri de mehri müeccel. Biri muaccel, biri müeccel.
Mehr-i muaccel nedir? Acele verilmesi gereken mehir demektir. Yani nikah yapılınca verilmesi vacip olur. Nikah yapılınca verilmesi vacip olur. Nikah yapılmazdan da istenilen mehir vardır. Şimdi burada bir nokta koyup mehirle ilgili bazı hususları söyleyeceğim. Şimdi erkek tarafı diyor ki mehir olarak ne istiyorsunuz? Ha şöyle bir defter yaprağı gibi yazı geliyor. İşte şu kadar metre akıtma, şu kadar metre kordon, şu kadar şu, şu kadar şu, şu kadar şu. Cenab-ı Rabbül Alemin kolay olanını her zaman yüklemiştir insana. Zor olanı değil. Mehri yeteri kadar tutmak lazım ki karşı taraf sıkıntıya girmesin, borca harca girmesin. En nihayetinde maldır ama hangi erkek istemez ki eşine altın alsın, efendim bilezik alsın vesaire, güzel takılar alsın. İlla ki ister ama biraz da maddi durumuna bağlı insanların. Bugün geçimi için az bir ücretle çalışan bir gencin istenilen o miktarlarda mehri vermesi, bugün için masraf etmesi hakikaten bir yüktür, bir zorluktur. Onun için biraz dengeli tutmak lazımdır diyoruz. Evet, devam ediyoruz. Mehri muaccele zifaftan veya halvetten önce verilse iyidir. Mehri muacceli geciktirmek caiz değildir. Yani istediler, bu mehridir, bunu vermeyiniz lazım bize dediler. Tamam vereceğiz deyip süreyi çok uzun tutmak mehri muaccelde caiz değildir. Burada bazı hususlar var. Birincisi, kadın ayrılmaya sebep olan bir şey yaparsa, bir durum oldu. Efendim daha evlenilmemiş, nedir? Bu mehr-i muaccel verilmez. Yani mehri verilmez. Ne oldu? Diyelim kadın dinden çıktı. Mürted oldu. O mehir ona verilmez. Erkek boşarsa, evlendiler, ölürse veya ayrılığa sebep olan bir iş yaparsa tamamı o kadının mehridir. O mehir verilir. Erkek boşarsa, uyuşamadılar, boşandılar. O mehir kadının hakkıdır. Hak ettiği bir değerdir. Onu verilir.
Zifaf halvet olmamış ise yarısı verilir. Bunlar nedir? Şimdi anlaştılar, uyuştular, her konuda mutabık oldular. Mehir istendi ama ne olmadı? Nikah olmadı, halvet olmadı, zifaf olmadı. Nikah oldu, zifaf olmadı. Ne yapar? Mehrin yarısını kadına verir. Evet, mehri muaccel hemen verilmesi gerekmeyip hanımının istediği zamanda verilir. Yani kadın dedi ki tamam ben mehrimi istiyorum ama hemen aceleden vermene gerek yok. Bir zaman geçsin mehrimi verirsin dedi. Kadın ölünce kocası hanımının varislerine verir. Kadın bu arada mehrini almadan vefat etti. Koca varislerine o mehri ne yapar? Verir. Kocası ölünce mirasından hanımına verilir. Mehrin başlık parası ile alakası yoktur. Evet, başlık parası dedik, haramdır. Yani anne babanın karşı tarafla konuştuklarında işte bize şu kadar para vermeniz lazım dedikleri nedir? Ya işte biz masraf ediyoruz. Öyle bir masraf yok. Siz hükmünüz nispetinde yeteri kadar yapın. Gerisini karşı taraf yapsın. Size gel. Biz yok illa şu kadar para istiyoruz. Biz evimizden boş göndermememiz lazım. Şunu yapacağız, bunu yapacağız derseniz o alacağınız para helal değildir. Daha yeni temel atılan aile yuvası maalesef sıkıntılarla başlamış olacaktır. Din cahili olan bir kimse İslam dininde bir erkeğin evlenmesi için kıza mehir parası vermesi lazımdır. Kadın pazar eşyası gibi satılık mal olmaktadır derse haşa İslamiyet'e iftira atmış olur. Niye? Çünkü İslamiyet'te mehir parası evlenmek için değildir. Evlenmek için değildir. Evliliğin düzenli, mesut olarak devam etmesi, kadının hak ve hürriyetlerinin korunması, o kadının kendi kendisini güvenceye alması, din cahili huysuz erkeğin elinde oyuncak olmaması içindir. Yani İslami bir eğitim olmayan bir bey, beyefendi evlenecek. Ya nedir bu mehir? Yani haşa kadın satılık bir mal mıdır gibi cahilane sözler ve tavırlarla o işe o şekilde yaklaşırsa bu maalesef doğru bir yaklaşım değildir. Çünkü bu mehir kadının bir güvencesi, bir sigortası, boşandığı takdirde kendisine hiç olmazsa bir hayatını geçindirecek bir maldır, servettir. Evet, bir de mehrin sahibi. Mehrin sahibi kimdir? Mehir evlenecek olan kadının hakkıdır. Yani ne annesinin, ne babasının, ne kocasının. <clears throat> Bunda da birkaç madde var. Babası veya dedesi mehri kadın adına alabilir. Fakat ona sahip olamaz. Mehri babası aldı veya velisi aldı, dedesi aldı. O kadının hakkı kendisinde emanettir. Onu hiçbir şekilde rızası olmadıkça kullanamaz. Hele hele senin değil benimdir. Ben sana hak verdim, süt hakkı verdim, şu hakkı verdim, bu hakkı verdim deyip o mala sahip çıkması caiz değildir. Ama kadın razı olursa aldı mehri senin olsun derse bunda bir sakınca yoktur. Kadın razı olmazsa, yani mehrimi babama vermeyin veya velime vermeyin, mehrimi bana vermeniz lazım derse, eğer onlar da mehri velisine, babasına verirse bu mehir geçerli olmaz. Kadın küçük, akıl hastası veya bunamış olursa bu takdirde mehir mali velayete haiz olan veliye verilir. Veli o kadın hakkında nedir? Yetki sahibidir. Yetkiye haizdir. Mehri o veliye verirler. Mehir nikah akdinin rükün ve şartlarından değildir. Bu yüzden mehirsiz akdedilecek bir nikah geçerli olur. Mesela kız mehir istemedi veya mehir konuşulmadı, nikah kıyıldı. Bu nikah geçerli midir? Nikah geçerlidir. Niye? İnşallah önümüzdeki hafta nasip olursa nikah konusunu işlemeye çalışacağız. Nikahın rükün ve şartlarından değildir mehir.
Bu yüzden mehirsiz akdedilecek nikah geçerli olur ve kadın emsal mehire hak kazanır. Yani emsal bir mehir evlendikten sonra ona verilir. Ukbe bin Amir radıyallahu anh'ın naklettiğine göre şu hadis bu anlattığımızı destekler husustadır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir adama seni filanca kadınla evlendireyim mi der. Erkeğin evet demesi üzerine kadına hitaben seni filanca erkekle evlendirmeme razı oluyor musun diye sorar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kadının da evet demesi üzerine onları Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evlendirir. Herhangi bir mehir belirlenmeksizin evlenmiş olurlar. Evlilik gerçekleşir. Bu erkek vefatı sırasında şöyledir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni filanca kadınla evlendirdi. Bir mehir konuşulmadı. Ve kadına bir şey de vermedim mehir olarak. Ona mehirim olarak Hayber'deki hissemi veriyorum. Kadın bu hisseyi almış ve 100.000 lira karşılığında satmıştır. Kaynak Ez-Zuheyli, El-Fıkhül İslam ve Edilletullah orada geçmektedir. Yalnız bu husus Malikilerde mehir nikahın bir rüknü olarak kabul edilir diyor. Evet, kıymetli izleyicilerimiz, mehir hususunu da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. İnşallah nasip olursa, Allah sağlık, sıhhat, afiyet verirse önümüzdeki hafta nikahın rükünlerini, şartlarını işlemeye çalışacağız. Kıymetli kardeşlerim, her zaman söylediğimiz gibi bu hatırlatıyoruz. Bu pandemiden dolayı biraz tedbirleri ağırlıklı olarak uymamız gerekiyor. Kalabalık yerlerde bulunmamamız gerekiyor. Maske, mesafe ve temizlik hususuna azami derecede dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü canlar gidiyor. Her gün 200'ün üzerinde vatandaşımız, kardeşimiz, arkadaşımız, arkadaşımızın yakınları vefat ediyor. Üzülüyoruz. Belki bizim yapacağımız bir hata karşıdaki birilerinin bu hastalığa yakalanıp ve sonunda da ölümle sonuçlanmasına neden oluyor. Biz her dersimizde, her cuma sohbetimizde bu pandemiyle ilgili hususlara değiniyoruz, değinmek zorundayız. Bir de Bu konularda doktorlarımızın tavsiyelerini dinleyelim. Bilim kurulu üyeleri var. Profesör doktor hocalarımız. Onlar bu işin ehli. İnanın bazen onları dinlerken onlar bile böyle kesin cevap vermiyor. Ne olur? Yani diyorlar ya, ağzı olan konuşuyor. Ya ehil olmayan kimseler bu işe müdahil olmasın. Yani ben cami hocasıyımsa ben kendi işime bakmalıyım. Kendi işimle ilgili, ihtisas alanımdaki konularla ilgili konuşmalıyım. Bu iş çok önemli. Yani ilaçlarıyla ilgili, gelecek aşıyla ilgili konuşanlar var. Ya bu işin uzmanları var. Onlar konuşuyor. Ben bir tane dün profesörü dinledim, bilim kurulu üyesi. Şöyle diyordu aşı hususunda. Sordular, dediler ki işte aşının güvenilirliği falan. Dedi, başta dedi biz olacağız dedi yani. Aşı güvenli olmasa niye olalım? Onun ötesinde bir soru daha sordu. Dedi işte şu ana kadar kullanılan aşıların yan etkilerinden dolayı insanlar sıkıntıya girmiş. O doktor hocamız çok güzel açıkladı. Bakın dedi, işte filan, ben markalarını söylemiyorum. Filan yerde dedi şu kadar insana vurulmuş, bir yan etkisi yok. Ha, şu olabilir dedi. Halsizlik olabilir, vücutta kızarıklık olabilir, morarma olabilir, bunlar olabilir. Bir aşıyı söyledi. Dedi 1 milyon kişiye şu an vurulmuş ve bir yan etkisi şu ana kadar görülmemiş. Ve arkasından çok güzel ve önemli bir cevap söyledi. Dedi ki, ya dedi velev ki aşıyı kullandıktan sonra Allah etmesin dedi, bir vatandaşımız, iki vatandaşımız da vefat edebilir dedi. Veya diğer ülkelerde kullanan insanlar vefat edebilir. Ya Allah için dedi, her gün 200'ün üzerinde vatandaşımız ölüyor dedi ya. Yazık değil mi bunlara? Onun için kıymetli kardeşlerim, biz işi ehline danışalım. Hastamız var, Allah etmesin. Bir yakınımız bu hastalığa düştü. Ya biz doktorumuzun sözüne kulak asalım. Dışarıda boş batal gezen bir adamın işte yok hap şöyle yapıyor, ilaç böyle yapıyor demesine değil. Niye? Çünkü her gün o hastalarla muhatap olan, o salgın hastalığın içerisinde hastalıkla cedelleşen, cebelleşen o doktor hocalarımız, sağlık çalışanlarımız. Ne olur?
Maske, mesafe ve temizlik hususuna dikkat etmenin bir kulluk görevi. Öyle söylüyorum. Niye? Çünkü birisinden size, bize veya bizden bir başkasına eğer bu hastalık bulaşırsa kul hakkıdır. Kul hakkını da Allah'ın katında vermek zorundayız. Maskemize, mesafemize, temizliğimize dikkat edelim. Rabbim en kısa zamanda hayırlısıyla başta memleketimizden, ülkemizden ve bütün dünyadan bu salgın hastalığı kaldırır da eski hayatımıza, sağlam, maskesiz hayatımıza tekrar geri döneriz diyoruz inşallah. Dua edelim. Dua ile beraber tedbirlere de uyalım. Rabbim hastalarımıza şifalar ihsan eylesin. Borçlularımıza edalar ihsan eylesin. Rabbim çocuğu olmayan kardeşlerimize salih evlatlar nasip eylesin. Rabbim bu hastalıktan vefat etmiş kardeşlerimize ve bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Rahmetiyle muamele eylesin. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Ve sallallahu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.